Plank pozisyonunda hem karnımızı çalıştıracağız yine hem kalçamızı çalıştıracağız. Dirseklerimiz omuzların tam altında. Ayakları takıyoruz yere. Sadece tek bacak yana doğru açıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son beş, dört, üç, iki ve diğer taraf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son beş, dört, üç, iki ve koy. Dizleri de koy. Geriye doğru bırak ağırlığını. Dinlendir biraz karın kaslarını. Hazır olduktan sonra tekrar yapın seti.